Arkadaşlar bugün kablosuz mouse'unuzun içini nasıl açarsınız bundan bahsedeceğim. Ben az önce şu 4 mouse'un, hatta şu 2 mouse'un içini açtım. Neden açtım? Çünkü şu topuzları var ya, bozuktu. O yüzden içini açtım, video çektim. Videoda da nasıl açıldığını anlattım ama kısa bir video olsun. Logitech mouse'un içini açamayan arkadaşlar nasıl açar ondan bahsedeyim diye bir video hazırlamak istedim. Bakın böyle ters çevirince burada vida deliği göremiyorsunuz. İlk sizin yapacağınız şey genelde şu olur. Şunların altına bakarsınız ama bunların altında yok. Zaten bende kalkmıyor. Zorlamak istemedim. Ben girdim. Dedim ki kesin bu kapağın altında. Şunu çıkardım. Pilin altındadır dedim. Bunu da açtım. Burada yok. Etiket var. Etiketi de çok güzel takmışlar. Açmaya kıyamadım. Ama sonra dedim ki bu etiketi açacağım ben mecbur. Geldim şurayı. Şuradan bastırarak şöyle açtım. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle etiketi böyle tornavidayla kazıttırdım ya da tırnağınızla. Bir şekilde bu etiketi açın. Artık yırtar mısınız bilmiyorum. Şu altta vida var. Ben vidayı söktüm. Bakın tam da şu vida şuraya oturuyor. Takayım hatta vidasını da yere. Vidasını taktım ama tam sıkmadım. Şu vidasını şöyle açıyorsunuz. Daha sonra elinize alıyorsunuz. Buradan sonra kapağı açmak basit. Şurada bakın kanıtlıyorsunuz şuradan. Çok zorlamayın. Kırabilirsiniz bir şeyi. Ya da elinizle artık nasıl açarsanız bilmiyorum. Şöyle yavaş yavaş şuralardan çok sert açtım, inşallah bir yeri kırılmamıştır. Çünkü şu kısım var ya, ön kısım. Tırnakta kırık var mı? Yok. Tamam. Ben az önce açmıştım bunun içini. Mesela bunu geri takarken de ön kısmı oturtturmanız gerekiyor. Biz bunun içini niye açtık onu da söyleyeyim. Şu kısım var ya, mouse'un tekerleği düzgün çalışmıyordu. Bunun için açtık. O yüzden ne yapıyorsunuz? Mouse'unuzun tekerleği düzgün çalışmıyorsa geliyorsunuz şuradan şunu sıkıyorsunuz. Şuradan çok az karga burnu yardımıyla. Bakın bende karga burnu vardı. Bununla geldim şurayı şöyle sıktım. Bir de şu yanlardan şöyle azıcık sıkıyorsunuz. Yine çok zorlamayın. Bakın şurayı zorlarsanız ne olur biliyor musunuz? Tamamen bozabilirsiniz. Geliyorsunuz bir de şuradan sıkıyorsunuz bunu. Tamam mı? Şuradan tekrardan sıkayım. Sağlam olsun.
Ekrana şey yapalım.
Şuradan sıktım, bu kadar. Kablosuz mouse'larda da aynı. Mesela kablolu mouse, özür dilerim. Şurada bir vidası vardı bunun. Direkt laps diye gözüküyor zaten. Bunun içi çok kolay bir şekilde açıldı zaten. Bundaki devre biraz daha üstten görünüyor, açık diyelim.
Basit.
Basit demeyelim. Aynı. Sadece şu öbüründe kapak vardı. Bakın bunun içindeki bakırı ve çarkları görünüyor. Buraya pislik de kaçabilir. Ben tanzikli hava tuttum buraya. Güçlü bir hava tuttum. Şuradan geliyorsunuz. Bunu da sıkıyorsunuz. Şuralardan da böyle sıkıyorsunuz. Çok zorlamadan.
Açsana kapağı. Asus mouse'larda da aynı şekilde. Asus mouse'da bakın pili çıkardınız. Şu altta vida deliği yok. Vida deliği tam şurada. Ben bunu delmeyeceğim. Çünkü bunun garantisi devam ediyor. O yüzden Asus mouse'larda buradaki bozukluk varsa buradan bir vidası var. Aynı şekilde açıyorsunuz. Şimdi madem kablosuz mouse'un içi nasıl açılıyor videosu çektik. Şunları da göstereyim. Hem Asus'u gösterdik. Bakın bunun vida deliği şuradaydı. Bunda ise muhtemelen şu etiketin altında, yine bunun garantisi devam ettiği için ben bunu yırtmayacağım. Ya buradadır ya da şuradan açıyorsunuz. Bakın şunu. Şurada düğmesi var. Buna tıklıyorsunuz. Pil yuvasına ulaşmak için de aynı şekilde. Şu arka kapağı çıkıyor. Ya da şunun altındadır. Bakayım ben nerede olduğunu şimdi. Şurada da yok. Bu etiketin altında en son bakacağınız yerde şu olsun. Şunlar var ya, bunların altında da olma ihtimali oluyor. Bazen de bunların altından çıkabiliyor. Ama şurada zaten belli oluyor. Bastırdığınca izi de çıkmış. Bunun altında. Şurada. Bu şekilde içini açıp sorunu düzeltebilirsiniz.